Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Roblox'ta yerlerden asit geliyor. Ee, onlardan kaçıyoruz. En tepeye ulaşmaya çalışıyoruz, oynuyoruz. Ee, bu oyunda şimdi ne yapacağız bilmiyorum ama etrafı gezelim. Bu ne? Ne diyorsun? Ne diyorsun sen? Hele ho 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 welcome to şu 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 tıp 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 bir şey konuşuyor, boş ver ya. Bu ne? Ne bu ne diyor? Ha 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 şeker kamışı gördün mü bir şey diyor. Hayır, görmedim. Noel Baba onları düşünmüş. Onlar stok falan bir şey diyor. Onlar stokluyormuş. Eğer onu bularsan ödül vereceğim. Limit edit. Tamam, bulacağım. Burada burger var arkadaşlar. Bu burgerımızı yapalım. Ben şanslıyım arkadaşlar. Bulurum vallahi ben. Ah! Düştüm. Ah! Ah! Buldum. Buldum. Yeee! <laughs> Buldum. Çok şanslıyım. Buldum. Dur, niye başlamıyor? Neyse. E buldum. E buldum mu işte be? Buldum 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 ben buldum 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 buldum. Ver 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 ver. Ver çabuk, ver ver ver. Ödülümü istiyorum, ödülümü istiyorum, ödülümü istiyorum. Bak o benim bir yerinde demişti zaten. Ver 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 ver. Reset atayım. Ver bana ver. Uy, ne oldu o ne ya? Ver bakayım şeker kamışı. E, dolandırıldık. Şaka mı yapıyorsun sen? Ver. Yürü git ya, Allah Allah. Lava düşmeler mi? Begin. Aa, böyle işte arkadaşlar. Parkur yapıyorsunuz arkadaşlar. Çık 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 çık. Ama şu lavlar kesin öldürüyor bak, belli. Bu yüzden bilerek onlara değeceğim. <laughs> Başarabilir miyiz arkadaşlar? Zor bir parkura benziyor. O ne ya orada? Oha! İmkansız gibi.
Tamam tamam tamam. Geçtim. Yolu bilmiyorum arkadaşlar ya. Koş koş koş. Nereden? Ha. Koş koş koş. Geldi asitler. Ha. Bakın asitler orada arkadaşlar, çok hızlı geliyorlar. Ha, çık. Bu ne? Bunların siyah zıp zıpları var. Onlar nereden almışlar? He? Ha, kapalı kapalı, koş koş koş. Huy. Bu ne? Ha, Sonic. Abi geldi hızlı. Koş koş koş. Hmm. Koş koş koş. Yolu bilmiyorum ama biliyormuş gibi davranıyorum. İnşallah kazanacağız. Kazanacağız, kazanacağız, kazanacağız. Bunlar ne bilmiyorum ama koş koş. Koş. Wait. Anne. Ne yaptığım hakkında hiçbir fikrim yok ama garip sesler çıkarttım. Ve ondan korktuğum için yaptım arkadaşlar. Emek boşuna gitti zannettim. Koş koş, zıpla zıpla. Kazandık. Ha! Bitiş bitiş bitiş. Zıpla deli. Oy, kazandık arkadaşlar. Ay, lavlara düşmedik. Oy, bu ne? He, bu geçen videodaki. Aa, bu ne? Bana yardım eder misin Jojo'mu bulmaya? He he. Eğer bulursan sana başarım vereceğim. He he. Sağ onu bulacağım. Nerede? Lobinin bir yerinde saklanıyor. Anything bir şey bir şey. Location, location bir şey diyor. Neyse. Ama şurada shop var. Shop'a bakalım. Dükkanda bir şey alabiliyor muyuz bakalım. Burada başka oyun var. Dükkandan bir şey alabiliyor mu? Merhaba. Merhaba.
Ördek gördün mü? Any Maps iki yeni map. La bu map gösteriyor bize. Abi bağış yap diyor. Ne yapayım ben bağış? Çalacağım bunları. Çalacağım. Çalacağım, çalacağım, çalacağım. Çalacağım. Ördek, ördek, ördek. Oğlum nerede senin? Ha? Boşluk. Ne alaka bilmiyorum. Oyun tekrar başlıyor. Ben o şeker kamışını yapacağım arkadaşlar ya. Yaptım ama vermedi bize. Hain. Oylama yapılıyor. Oylamaya bakın. Bu ne? Laboratuvar. Laboratuvar verin. Laboratuvar. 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 Laboratuvar alsın. Laboratuvar. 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 Uy, asitler. Asitler bize çok kızacak. Koş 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 koş. Ah, ah, ah. Koş, düşme. Gidiyorum. Güzel güzel. Haydi. Güzel gidiyorum. Heyecan yapma. Uy. Bu ne lan? Kara delik diyor. Dokunayım. Dokunma diyor. Ana bu ne lan? Allah ne? Vazgeçtim abi, özür dilerim. Bir daha dokunmayacağım sana ya, psikopat şey. Hatta yanlışlıkla yaptım diye başarım da verdi. Vallahi yanlışlıkla yaptım abi. Affet be abi.
Bu kola da içiyor bu da ama ya. Affet be abi. Ya abi aşağıda lavlar. Ay asitler. Neden bu kadar hızlı hmm, geldi? Öldüm öldüm ben. Pes etme haydi. Koş. Aa, ne haber? Çocuğu hapsetmişler. Acele et Poyraz. Öleceğim Poyraz haydi. Haydi. Öldüm öldüm haydi yetiş Poyraz şuna yetiş. Koş. Hemen arkamda hemen hemen. Ölmek istemiyorum. Öldük. Ne olur ne olur ne olur. Ölme. Tamam. Bize görüşürüz. Ya çok zordu arkadaşlar. Ben şu şeker kamışını alıp geliyorum. Arkadaşlar şurada envanterde bir şey var. Evet. Bakayım bu ne kadar zıplıyor. Bu kadar. Bunun sesi de değişik arkadaşlar bakın. Ya müzik durmuyor mu? Bakın arkadaşlar bunun sesi böyle. Bununki. Bu bu kadar zıplıyor. Oha. Bu bu kadar. Bu çok güzel. Ulan senin oğlunu bulacağım. Senin görevini bir alayım yine ben. Aha, bulacağım bulacağım oğlunu ben. Bulacağım bulacağım bulacağım. Ne oğlu varmış be de ya. Bu top nereye gidiyor? Bir top var burada. Top. Şuraya mı gitti? Uy, ne kadar yüksek zıpladım be. Bak. Aa, Sünger Bob. Bakın bununla yetişemiyorum herhalde. Bakayım. Yo, yetişiyor Sünger Bob dayı. Haber. Nerede be senin oğlun? Burası neresi ya? Hı? Bu ne be?
Anlamadım. Boş ver, geri dön ya. Oto. <laughs> Aa, ördek, ördeğin oğlunu buldum. <laughs> He, oğlunu buldum ben. Geri dön, geri dön şimdi. Ne çıktı harita? Ya süre var. Aa, niye çıkmıyor buradan? Hey, oğlunu buldum, oğlunu. Oğlunu buldum. Başarım, başarım ver bana, başarım ver. Ne haritası çıktı acaba? Ee, çim adaları. Al oğlum. Allah. Çık çık çık, koş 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 koş. Allah. Hmm. Koş koş koş. En önde gidiyoruz arkadaşlar bir, birkaç kişiyle. Aha, en önde ikinciyim. Çok korkuyorum arkadaşlar. Burada aşağı düşsem geri dönmeyecek. Öyle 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 öyle. Bu ne be böyle? Buradan diyor, buradan buradan, tamam. Tamam ha. Ölmeyeyim yeter. Bu nasıl oldu arkadaşlar, hiçbir fikrim yok ama neyse. Koş. Asitler geldi bile. Böyle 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 böyle.
Çocuk. Normalde onu yapmadım ama neyse. <laughs> Esale. Bir Allah Allah rahmet etsin bize arkadaşlar. Evet arkadaşlar, videomuz bugünkü videomuz bu kadardı. Like atıp abone olmayı unutmayın. Bay bay.